Geçti. Allah'a ısmarladık, güle güle. Yusuf'a da selam söyleyin.
Kendin söyle kız, bak geliyor işte.
Nereye gidiyor bu?
Bilmem, gidiyor işte.
Sabahat! Sabahat! Nereye gidiyorsun?
Gidiyorum işte. Anlamadın mı nereye gittiğimi?
Kaldır başını. Yüzüme bak.
Bakamam. Bana iyi davranan tek erkek sensin. İnsan yerine koyan. Ama sana... Sana... Yanlış yaptım.
Yüzüme bak dedim. Bak yüzüme. Hala utanabiliyorsun.
Sen de hala insanları seviyorsun.
Gel Sabahat. Seninle konuşmak istiyorum. Bak Sabahat. Sen de benim gibi hayatın darbelerini yemişsin. Pis yerlere düşmüşsün.
Bunları konuşmayalım.
Konuşalım. Kurtulmak istiyor musun? Sana soruyorum. Hı? Kurtulmak istiyor musun?
İstiyorum. Ama istemekle olmuyor. Bugüne kadar kurtulamadım.
Tövbe eder misin?
Ederim.
Gel o zaman bir sevap yapalım. Hayat arkadaşım ol. Kaderlerimizi, yüreklerimizi birleştirelim.
Kim olduğumu anlattım sana.
Anlatırken bir laf ettin. Ben anamdan orospu doğmadım dedin, haklıydın. Bu dünyada orospuluklar, rezillikler, pislikler yalnız kadının bilmem neresinde olmaz. Söylesene bana, sömürenler, ezenler acımasızlar mı namuslu ha? Ne orospuluklar gördüm ben. Ben sana razıyım Sabahat. Sen de bana razı mısın? Yapalım mı bu işi?
Olur Yusuf. Sen nasıl istersen onu yapalım.
Dışarı giden bir arkadaşım var. Evini bana verecek. Biraz da eşya alırız.
Nasıl istersen.
İmam nikahı yaparız.
Yaparız.
Ağlama artık. Ağlama.
Allahü Teala'nın emri şerifiyle ve Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in Mustafa Efendimizin sünnet-i seniyesiyle ve İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretlerinin içtihadıyla ve hazır olan Müslümanların şehadetleriyle vekili olduğum Sabahat'i helalin olarak karılığa kabul ediyor musun oğlum?
Ediyorum.
Ben dahi akdi nikah ettim, Allah mesut etsin. Amin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Allahümme salli ala Fatiha. Allah mesut bahtiyar eylesin oğlum. Bir yastıkta kocayın kızı.
Tebrik ederim. Sağ ol.
Tebrikler. Tebrikler abi.
Tebrik ederim. Sağ ol. Bunu pek beceremem ama.
Mahalleli adına bunu size hediye ediyorum.
Çok mutluyduk. Günler, aylar geçiyordu. Birbirimizi çok seviyorduk. Deli gibi çalışıyordu. Ekmeğimi kazanıp evime bakıyordu. Evlilik buymuş. Mutluluk buymuş demek ki. Sabahat! Sabahat! Karnım çok aç kız. Ne oluyor kız, ne bu halin? Bana bak! Yoksa içki mi içtin sen?
İçer miyim hiç? İçmedim. Bundan sonra da hiç içmem artık çünkü...
Çünkü ne?
Çünkü hamileyim galiba.
Ne?
Çocuğumuz olacak Yusuf.
Allah! Baba olacağım, baba!
İkimiz de çocukluğumuzu yaşayamadık.
Bizim çocuğumuz yaşayacak Sabahat. Oğlumu okutacağım.
Oğlum dedin, ya kız olursa?
<laughs> Ne bileyim öyle çıktı ağzımdan, hayırlısı olsun. Ha kız ha erkek ne fark eder ki? Evlat değil mi ki?
Acele mi ettik?
Ne acelesi?
Çocuk için. Hani biraz toparlansaydık, taksitler falan var.
Çocuk kendi kısmetiyle doğarmış.
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Kızma sakın. Resmi nikah yapacak mısın bana?
Bak şimdi, karım değil misin? Bana güvenmiyor musun?
Benim bir Allah'ım, bir de sen varsın Yusuf.
Bir de çocuğumuz. Yetmez mi kız? Eyvallah.